Almanya'da mı doğdun?
Hı hı.
Ha, bilmiyor musun Almancayı sen?
Biliyorum.
Niye okuyorsun kardeşim o zaman bildiğin şeyi?
Yani burada İzmir'de okuyabileceğim bana uygun bölüm hani bir BESYO vardı, bir Almanca öğretmenliği. BESYO biliyorsundur belki torpille kazanılan bir bölüm. Ben de öğretmenliği seçtim.
Kardeşim 20.000 TL maaş alacaksın. Niye beyaz yakayı seçiyorsun ki?
20.000 TL mi?
Ne kadar alacaksın kardeşim?
Ben üniversitede öğretmenlik yapmayı düşünüyorum.
Devlete giremezsin sen.
Niye?
Devlete giremezsin sen. Özel ders verirsin. Ailen 20 bine gelir. 1-2 saat falan işte. O yüzden
Ama şöyle bir avantajım var, çifte vatandaşım.
bir şey yaramaz. O yüzden bırak bu işleri sen. Evde git bir zengin koca bul. Bulaşık yıka tamam. Hadi görüşürüz bay bay.
Ay, ablam benim ya. Ay Can, ablamla beraberken yapmıştık biz bir PK hasta ablamla.
Nerede o şimdi?
Vefat etti.
Şaka yapıyorsunuz. Ne zaman oldu?
2 Nisan'da. Çok ama şeydi artık Can yani dayanma gücü kalmamıştı. 25 kiloya düşmüştü.
Allah rahmet eylesin.
Melek olsun. Sağ ol, Allah razı olsun ablam benim. Sağ olasın. Allah razı olsun. Sen nasılsın ablam, iyisin?
İyidir ya biz de aynen. Yayın yapıyoruz.
İyi ol ablam benim, iyi ol. O zaman yine dedim ki şeydi 23 Nisan için yine tişört almıştık. Atatürk tişörtleri, bayrağımızı falan hazırladık. Kısmet olmadı. O zaman seninle 29 Ekim'de karşılaşmıştık yine. Öyle olmuştu.
PK atalım mı?
Atalım ablam. Oralar soğuk herhalde.
Ya yok evin kliması bozulmuş da o yüzden böyle duruyorum.
Ha. Bizim bura sıcak pervane çalışıyor.
Evet.
Ya kurban olurum, sağ olun, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sıcak pervane. Yakar ya o da.
Ama dayanamıyoruz ablam, çok sıcak ya. Çok aşırı sıcak.
Evet.
Allah razı olsun, sağ olun. Şey de demiştim. Hep anlatırım böyle 29 Ekim'de ablamı biliyorsun kucağımda taşıyıp indirip getirip götürmüştüm. İşte Cumhuriyet trenine falan bindirmiştim. Ondan sonra demiştim ki o kadar zor bir gün geçti ki. O gün de bir de mantı istemişti. Bir de mantı yapmıştım ona.
Benim de yayınlarım biliyorsun çok öyle düşük öyle. Sen geldin böyle. O kadar mutlu olmuştuk ki. Allah bin kere razı olsun. Çok büyük.
Kim olsa aynı şeyi yapardı ya. Çok büyütülecek bir şey yok ki.
Ya olsun ablam. Allah razı olsun senden. Sağ olasın.
Tamam.
Teşekkür ederim. Ay, ablam da keşke görseydi. Hep seni görmek istiyordu.
Geçen görmüştü ya. Değil mi?
O gördü. Diğer kendi yani öbür kardeşimiz çok merak ediyordu hep. Hiç kısmet olmadı.
İnşallah bir daha yaparız ya.
İnş-
Denk gelirsek olur yani.
İnşallah ablam benim. İnşallah. Allah razı olsun. Sağ olasın. Amin. Allah bin kere razı olsun sizlerden. Sağ olun. Şey, e, klima klima boz klima bozuk dedin ya, kapatılmıyor mu?
Evet arkadaşlar. Bir efendim abla? Yok ya, arıza yapmış herhalde. Onunla uğraşıyorum işte.
Aa,
Aynen. Bakacağız ya.
hayırlısı ablam benim ya.
Ne zaman nereye gömdünüz bu arada? Şey yeni mi gömdünüz?
Anne, Ankara, biz doğma büyüme Ankaralıyız. Annemin yanına defnettik. Anasının kucağına teslim ettik geldik. O şeydi Can, e, Toki'den biz eve girmiştik. O kısmet olmadı. 3,5 yıl dördüncü son evreyi sadece o eve girmek için yaşadı. Ya teşekkür ederim. O eve giremedi yani. İyi ki götürdüm evi hep daha böyle yapılırken kucağımda falan gösterdim evi. İyi ki de yapmışım onu. Onu yapabildim çok şükür. Aklımda en azından o kalmadı.
İyi iyi, çok iyi ya. Sonuçta rahat gittin yani.
Evet, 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 evet.
Gönlün rahat.
Onu gördü, çok memnun oldu. Allah bin kere razı olsun. Şantiye şefi de izin verdi. Götürdüm ben. Saç falan gitmişti ablamın, tekrar kemoterapiye başlamışlardı. Orada şantiyede bir amca dedi ki ya yazık amcayı getirmişler dedi, günah dedi. <laughs> Döndüm dedim ki o benim ablam oluyor dedim. Ay özür dilerim. Hemen açtılar kapıları. Allah bin kere razı olsun. Yoksa göstermiyorlardı.
Evet.
Gittik, gezdik, geldik. O oldu. Allah bin kere razı olsun hepsinden.
Ölümlü dünya işte. Ne olacak belli değil.
Öyle, öyle abla. Öyle. Ya artık can çok canı yanıyordu. Morfin falan, ağrı bandı falan takıldı ama fayda etmiyordu. Artık hastaneden çıkmıyordu, solunum cihazı falan. Yani o artık ölüm onun için şey oldu yani düğün bayram oldu ama bu odada bizim 3,5 yılımız geçti. Ben hala bu odadan gidip o odada yatamıyorum. O karşımdaymış gibi geliyor bana. Ama burada da ürperiyorum yatarken. Fakat buradan da ayrılamıyorum. Yani bu odadayım hep.
İşte
Zamanla alışırsınız ya. O zamanla şey olur.
büyük bir ihtimalle annemizde nasıl alıştık, onda da alışacağız abla.
Evet evet.
Alışılıyor. Her şeye alışılıyor.
Ölen de ölünmüyor abla ya. O da var yani şimdi.
Tabii ki tabii ki yok yani.
Kur'an'da yazıyor. Devam et diyor yani. Hayatına devam etmen lazım.
Aynen, aynen, aynen. Zaten öbür türlü ablam hayat çekilmez ya.
Abi ki abla yaz tut tut nereye kadar sen de ölürsün yani o şeyle sıkıntıyla.
Aynen, aynen, aynen öyle.
<clears throat>
Allah'ım büyük. Teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun Can. Ablam benim. Vallahi kaç gündür çok şeydi.
Kur'an'da
Şenlendirdin ya. Allah razı olsun ablam ya.
Kur'an'da yazmıyor mu oğlum? Yazıyor diye biliyorum ben.
Vallahi normalde yazmıyorsa bile bilemem onu ama doğrusu o.
Yazıyor.
Gerçekten arkadaşlar böyle yaşanmıyor. Yani o şekilde yaşayamayız ki. Yaşayamayız o şekilde.
Yazıyor dayı yazıyor biliyorum ya.
Tabii ben mesela şeyi biliyorum Can, hani deniliyormuş ya işte ölüm insanoğluna verildiğinde denilmiş ki ağladı, güldü, yerini buldu.
Tabii tabii.
Yeri geliyor gülüyoruz, kahkaha atıyoruz. Yeri geliyor ağlıyoruz.
Başa dönüyoruz işte. En başa dönüyoruz aynen. En başa dönüyoruz.
Evet, evet, aynen öyle. Yani
Evet.
öyle işte arkadaşlar. Ne diyelim. Ben de sandık topluyorum. Dedim ki yayınlar kötü bari sandık toplayayım. <laughs> Ablam ya. Vallahi. <laughs> Ama sağ olsunlar TikTok'ta ablama çok faydaları oldu. Chat'teki arkadaşlarım falan çok faydası oldu.
Evet.
Rahat yedirdim, içirdim, rahat da giydirdim. Rabbime selametle de gönderdim ablama.
Tamamdır. Ablacığım var mı isteğin benden başka yapabileceğim?
Yok, sağlığın, sıhhatin, çetin ses.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.
Tamam ablam, görüşürüz.
Diyor. Ya kardeşim konu şu an orada Kur'an'da yazıp yazmaması değil. Yani biz orada bir moral vermeye çalışıyoruz. Bir şeyler diyoruz. Boş boş gevezelik yapıyorsun chatte ya. Sen nar bir Gizem Hanım.
Merhaba kadın düşmanı, ne haber? Ne?
Ne demek o nasıl bir giriş öyle yayına?
Kadın düşmanı değil misin?
Hayır kardeşim.
Ben yanlış mıyım?
Kaşar düşmanıyım üstüne mi alındın?
Yok. Ya yürü git, başladı yine işte terbiyesizliği.
Hayır ben kaşarlara düşmanım.
Böyle yaptığın için kadın düşmanı.
Kadınlara düşman değilim ki. Benim annem kadın.
Ne? Tam işte kadın düşmanısın.
Annem kadın benim.
Tanımadığın insanlara böyle bu şekilde.
Tanımadığım değil. Kaşar insanlara öyleyim kanka.
Hayır, tanımadığın insanları. Sen beni tanıyor musun?
Evet.
Nasıl tanıyorsun beni?
Kaşarsın.
Ya sen anan kaş ya. Tipe bak ya.
Tanıyorum seni kanka. Gözlerine baktığım zaman tanıyorum direkt.
Tipe bak ya. Ya geliyor buraya kadınları zorbalık sonra kendini sunuyor.
Obezlikten vurma kanka. Karakteristik özelliklerden vur beni.
En çok neye üzülüyorum biliyor musun?
Obezlikten vurma.
Seni destekleyen o iki IQ'lu şeyine üzülüyorum. Çetine üzülüyorum. Vallahi ağlayacağım şimdi. Çetine çok üzülüyorum.
Senin chatine gelip sana para mı atsınlar?
Yok kanka, biz para için dilenmiyoruz.
Ne veriyorsun mesela izleyicine?
Zamanında senin dilendiğini biliyoruz ama hepimiz.
İzleyicine ne veriyorsun?
Hiçbir şey vermiyorum. Sen neyi veriyorsun? Erkek izleyicilerine mesela. Erkek izleyicilerine ne veriyorsun sen?
İzleyicine verdiğin şeyleri biliyoruz ya. Ben kanka ne bileyim sohbet ediyoruz. Muhabbet sarıyor.
Aynen kanka, eminim öyledir kanka.
Aynen, aynen kanka. Sen üstüne alınma ama ya bu kadar.
Bak ya abi vallahi ciddi alamıyorum. Şunun tipine bakar mısın?
Harbiden. Üstüne alınma kanka bu kadar.
Çok çirkin ya.
Kaşar olabilirsin yani normal bir şey.
Bak işte. Bunları diyor sadece.
Neyse kanka ben kaçıyorum, var mı bitsin? Prim vermeyeceğim sana.
Kanka, hadi hadi. Naş. Yallah.
Bugün de taşlan.
Hadi uza. Hadi. Niye bu kadar uzun sürede çıkma?
Bir dakika kaşımam lazım bir yere. Kendi gitti bu arada, ben atmadım.
Selamünaleyküm.
Niye erkek düşmanısın?
Ya öyleyim kanka ya. Sevemiyorum. Galiba lezbiyen olacağım ben bu gidişle.
Hmm, harbi. Makas mı yapacaksın?
O ne demek?
Ya lezbiyenler makas yapıyor ya kanka şöyle. Şu sistem.
Tabii oradasın, ban yemiyorsun.
Çat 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 çat.
Çatır çutur konuş. Ben şimdi konuşsam ban yiyeceğim.
Kanka lezbiyen olacağım dedin.
Bak senin chatin buraya gelip çok kötü şeyler yazıyorlar.
Hayır. Lezbiyen olacağım demedin mi sen?
Hayır, erkeklerden nefret ediyorum dedim. Yani kısacası.
Tamam o zaman makas yapman lazım. Yani cinsel tatmin olmak için.
Bak chatin buraya gelip ne yazıyor?
Ne yazıyorlar ya? Ha, klima kapandı dayı. Bir dakika şu montu çık. Sabahtan beri Eskimo gibiyim ya.
Amerika'da bir insan niye mont giyer ki?
Sebeplerim var da anlatmayacağım sana, boş ver. Sen ne yaptın ya bugün? Bugün ne yaptın mesela? Anlatsana biraz.
Ne yapayım? Evdeydim, evi topladım. Sonra arkadaşlarımla 101'e gittim. O kadar.
Son
Başka bir şey yapmadım.
boş boş bir ot gibi bir yaşam yani öyle mi kanka?
Sen ne yaptın?
Amerika'ya hizmet ettim bugün.
Ne yaptın?
Söyleyemem kardeşim ama hizmet ettim.
Ne yaptın yani?
Ben gizli bilgi söyleyemem kardeşim. Manyak mısın sen?
Ya ne yaptın? Dünyayı mı kurtardın? NASA'ya mı girdin? Yukarı çıktın geldin.
Hizmet ettim kardeşim. Bugün bir hizmet ettim. Ufak çaplı da olsa bir şeyler yaptım. Anlatmak istemiyorum ama gizli bilgi yani.
Ya benim aklıma bir şeyler geliyor ama neyse yani.
Tamam mı? Gizli bilgi kardeşim.
NASA'ya girmiş herhalde kızlar.
Nerede yaşıyorsun bu arada sen?
İzmir'de yaşıyorum.
Haftaya oraya gelmeyi düşünüyorum açıkçası.
Ne yapayım?
Yani gezme açısından bir toz.
Ne yapayım?
Olmaz mı bir şeyler yani tozuma gezme.
Evde yokum ben. Haftaya ben de Amerika'ya geliyordum.
İzmir yemeklerini bana tanıtsan falan.
Canım ben şey miyim?
Değil mi?
Yemekhane miyim?
Rehber yani rehberlik yapmaz mısın?
Bu
Ondan bahsediyorum.
yapamam.
Kanka dışarıda yani orada olsaydım kanka direkt benimle buluşurdun.
Kız olsaydım yapardım.
Yani burada ego yapma kanka. Gelmeyeceğimi bildiğin için boş boş egolara girme.
Kız, kız niye buluşayım? Ben Amerika'ya gelsem sen beni Amerika'ya gezdirecek mi?
Kanka buluşurdum. Beni reddedecek bir kız yok kanka, yok. Beni reddedecek bir kız yok.
Tamam ben Amerika'ya geldim.
Tamam.
Tamam mı? Sen beni gezdirecek mi?
Evet. <laughs> Olur bu arada, gezdiririm yani. <laughs> Evimi de gezdiririm sana. Her yere.
Anlamadım.
Vallahi her yeri gezdiririm sana.
Tansiyonum çıktı benim, iyi değilim.
Ama her eyalette bir gün kalacağız. Tamam mı? Şartım bu. Okey mi?
Ya ben bu şartlar altında gerçekten iyi değilim bak.
Mo
Psikolojimi bozuyorsun bak.
Yemek ne yaptın bugün?
Bugün ne yaptım? Salata yaptım.
Tek mi yaşıyorsun sen?
Yani evet.
Ha, anladım. Tek başına finansal köleler. Çaktım ya ben mevzuyu. Bir kadın bu yaşta ayakta duramaz kanka.
Ama benim kardeşim de geliyor.
Finansal... Beyler erkeklere şu an sesleniyorum. Önemli bir bilgi vereceğim. Bu yaşlardaki bir kadın kendi ayakları üzerinde durması, tabii duranlar var. %2 ihtimalle. %98'inin finansal köleleri var. Dubai'den, işte ne bileyim Orta Doğu'dan, Amerika'dan. Kesinlikle bu kızın da vardır. Bir iki tane olması. Rezidansta mısın şu an?
Normal site.
Normal site mi? Tamam o zaman Dubai'den değil. Bunun finansal kölesi İtalya'dan falan. Eğer Dubai'den olsaydı şu an rezidansta kalıyordu. İşte 4+1 ev falan. Değil mi kanka? Bir de köpeğin olacak kaniş. Şöyle ufak.
Pomeryan'ım var annemde.
Var değil mi Bover ya? <laughs> Kanka çok ucubesin ama ya sen. Harbiden ya.
Oraya gelsem o ağzını yırtarım senin. Çim kafa.
Neyse kanka hadi seni ifşa ettiğime göre kaçıyorum ben. Bay bay.
Hadi yürü.
Bak gerçeklere itiraz bile edemedi. Çünkü gerçekler bunlar. Gözünüzü açın. Versin lan. Bir düşünsene, niye versin sana? Ucubesin. Yok şıklıyım abi. Yar kim? Cebinde 5 TL para yok. Artık her şey parayla dönüyor beyler. Çok ciddiyim. Güney Amerika şu an Oldu. Bildiğin Güney Amerika. Brezilya'da kadınlar 10 dolara falan yani, anladın mı? O rakamlara düştü yani. Ukrayna zaten öyleydi. Tayland. Biraz gerçekleri artık görün görün. Kaşına gözüne kimse senin vermez. Veya takılmaz. Kadına bir şey vermen lazım. Kesinlikle vermen lazım. Neyse.
Ne oldu?
Tansu merhabalar, Adanalı mısın bu arada?
Evet. Can Bey.
Neresi ya Adana? Neresi ya?
Seyhan.
Ne?
Seyhan.
Hürriyet Mahallesi'nde misin?
Yok Dağlıoğlu.
Bağlıoğlu. Çok tehlikeli yerdesin ha sen.
Abo. Hiç sorma.
Abin var mı?
Yok.
Abi, kardeşin var mı?
Var.
Erkek mi?
Bayan.
Bayan?
He, bayan.
Anladım. <laughs> Ne yapıyorsun kanka? TikToker mı olacaksın?
Yo, ben TikToker olmuş olsaydım dördüncü senemdeydim zaten.
Çoktan olurdun değil mi olmak istesen? Sen istemediğin için olmadı yani.
Yok, olmadı.
Anladım kanka. Hadi görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.
Evet, bir kere daha yakarsa gerçekten. Gerçekten şaka yapmadım yani. Oo, Seka gelmiş ya. Harbiden Seka gelmiş abi. Dur bakayım bir. Ya.
Duydum yalnız.
Neyi duydun ya? Aa, duydu mu beni? Kim ya? Çok güzel kızdı gitti ya. Bak bu kız mesela Top 1'da vardı yani. Benim liste hazırladım bir ara. Bu kız da vardı. Kanka çok iyiydi ya. Harbiden liste vardı da abi Türkiye'ye gidemiyoruz işte. Yönlendireceğim ya bundan sonra böyle çok chatten her ay bir kişiye bir kız yönlendireceğim. Bundan sonra öyle abi. Boşa git. En azından askerler faydalansın abi. Askerler dik olsun yani. Devamlı dinç olsun. Kaç saattir yayındayız lan biz?
Aleykümselam efendim.
Ne yapıyorsun baba?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Hoş bulduk birader. Nerede yaşıyorsun?
Ağrı'da. Siz?
Horto'yu tanıyor musun?
Kimi?
Horto, Horto.
Horto'yu he, Horto'yu tanıyorum.
Dayı orada onu düşüremen mi ya?
Horto'yu nasıl düşüreceksin?
Dayı iki şaplak vuramam mı ensesine?
İki şaplak vurabilirsin.
Yo yo, sana diyorum, sen yapamam mı?
Ha ben Horto'yu hiç görmedim ki.
Dayı onu bul da iki tane kafasına vur. De ki canlı selam vardı.
Can.
Ha.
Tamam Can.
Dayı köpeklere vuruyor ya adam. Keçi, köpek, eşek. Birader durum ciddi.
Allah Allah.
Vallahi ciddi Tuncay.
O kafayı mı yemiş?
Abi köpek yürüyemiyordu geçen. Görmedin mi? Video attım. Köpek, kedi. Çok kötü o adam.
Bilmiyorum.
Dikkat edin ona bak.
Allah Allah. Hiç
Gördüğünüz yerde dikkat edin.
köpeklere tokat mı vuruyorsa köpeklere başka bir şey mi yapıyor?
Ya anladın işte ne yaptığını. Uzattırma yani.
Ha tamam. Hortonun öyle bir densizliği var mı? <laughs> Memo Cavara.
Var var. Dikkat et onu düşür tamam mı? Ağrı Doğu Beyazıt'ta. Yakın mı sana Doğu Beyazıt?
Doğu Beyazıt yakındır kanki.
Kaç saat?
2.
2 saat.
Dayı onu halledin ya sana da. Bir iki tokat atsan yeter. İki tokat at kafasına saçını bozsun.
Oo, kim gelmiş, kim gelmiş?
Ya o kim gelmiş ya?
Ne oluyor dayı ya?
Oo abim hoş geldin.
Abi ne oluyor ya?
Abi senin yayınlarını izliyorum o yüzden.
Abi sana sesleniyorum bak Korto var ya Korto. Onu düşürün bak ciddi söylüyorum. Saçını keserseniz size 1000 dolar atacağım. Üçe vurun saçını.
Üçe ilk avans var mı?
Vallahi var ama yakalayıp saçını üçe vuracağım. Video çekeceğim bana atacaksın.
Tamam bir daha çekeceğim. Kaç bin dolar?
He. 1000 dolar.
1000 dolar. Ben hortoyu komple her yerinden böyle kıllarını hepsini çıkartıp sana göndermesem sonra de.
Tamam dayı gönder bana söz veriyorum sana 1000 dolar atacağım.
Ya Horto'ya biz Horto'ya tövök çektirip sana atarız.
Tamam.
Saçını üçe vur ama.
Tamam.
Abi.
21.
Ben de 23 yaşındayım bu arada. 2000'liyim sen.
Üçlüyüm ben.
3 yaş var aramızda. Çok yok. Büyük duruyorum ama değil mi? 30 falan zannettin yani ilk başta.
Yok zannetmedim valla.
Kaç zannettin?
26 falan.
Sigara mı içiyorsun sen bu yaşta?
Yaşımda ne var ki?
Hadi ben gidiyorum ya. Bay bay. Görüşürüz.